Arkadaşlar, e, incirli pastamızın e, kekini fırından çıkardım. Üzerine bir su bardağı demiştim fakat o iki su bardağı, çünkü biraz fazla oldu benim malzemem. iki su bardağı, e, bir bardak süt, bir bardak suyla bir, bir yemek kaşığı da e, granül e, kahveyi karıştırdım. iki yemek kaşığı şekerle birlikte e, soğuyan kekimin üzerine ılık ılık döktüm arkadaşlar. E, sütüm de ılıktı, suyu da ılıklaştırdım. E, onu e, bir şeyde sütün içinde granül kahvenin daha e, çabuk e, eriyeceğini düşünerek öyle yaptım. iki yemek kaşığı da şekerle birlikte onları çırptım. Kekimin üzerine döktüm. Bu kekim o şerbeti çekti. Şimdi hazırlamış olduğum e, krem şantili kremayı döküyorum. Bu kremayı da iki bardak e, yok üç su bardağı süt,